İsmim Mehmet Emin, yirmi üç yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Doktor Cengizhan Bey'e sosyal medya vasıtasıyla ulaştım. on beş yaşından beri jinekomasti rahatsızlığım var. Uzun yıllar benim bütün sosyal yaşantımı etkiledi. Bu rahatsızlıktan dolayı kendime özgü bir tarz bile oluşturdum, yani tişört vesaire giyemiyordum. Sonuçta toplumdaki erkek algısına ters bir fiziki yapı oluşturuyor insanda. Ameliyattan beklentim bu ana kadar yaşamış olduğum bütün sosyal problemleri aşarak insan içinde daha rahatça davranmak, daha iç, içimden geldiği gibi ve herkes gibi, herkesin yaptığı gibi bazı şeyleri yaşamak. Beklentim şu anlık bunlar.
Merhabalar, ameliyatımız bitti. Hastamızın ameliyatını tamamladık. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir ameliyat oldu bizim için. Webster tekniği ve Vaser Liposuction yöntemiyle hastamızın e, jinekomasti problemini böylece çözmüş olduk. Güzel oldu, içimize sindi. İnşallah kendisi de beğenecek. Şimdi yatağına alıyoruz kendisini. Birazdan vizite çıkıp kendim de göreceğim hastamı.